Merhabalar sevgili danışanlarım. Bugün sizlerle konuşmak istediğim konu, bu yolculuğa niçin çıktığımızı bir kez daha hatırlatmak istemem. Yani sizlere motivasyon olsun istiyorum. Evet arkadaşlar, biliyorum yolumuz yorucu. Bazen düşüyoruz, bazen kalkıyoruz. Ama bu yolda kimler başarır ondan bahsedeceğim. Üç tane etkin yol söyleyeceğim sizlere. Birinci önemli kural, verilen kiloları küçümsememek. Evet, hedefinize ulaşmak istiyorsanız verdiğiniz hiçbir kiloyu küçümsemeyeceksiniz arkadaşlar. Bu çok önemli bir konu. Bunun altını çiziyorum. Neden mi? Arkadaşlar, metabolizmanız farklı olabilir, yavaş olabilir. Yani kimseyle kendinizi kıyaslamayın. Şimdi benim bir arkadaşım on kilo verdi, on iki kilo verdi. Gördüğünü ben veremedim deyip pes mi edeceğim? Vaz mı geçeceğim? Hayır, bu benim metabolizmam. Ben de hedefime doğru ilerleyeceğim demeliyiz. Ayrıca yine verilen kiloyu neden küçümsememeliyiz? Her birimizin e, verdiği rakamlar farklıdır ama incelmesi de farklıdır. Kimimizin vereceği on kiloyla kimi kiloyu, e, kimimiz üç kiloyla aynı incelmeyi sağlayabiliyoruz. O yüzden lütfen verdiğiniz kiloları küçümsemezseniz hedefinize ulaşırsınız. Küçümserseniz de maalesef yarı yolda kalabilir. Hatta verdiğiniz kiloları da geri alabilirsiniz. Gelelim ikinci maddeye. Mükemmelliyetçilik. Evet arkadaşlar, bu mükemmelliyetçilik duygusundan bir kurtulmak lazım. Ya hep ya hiç duygusunu yaşıyorsanız diyette maalesef hedefe ulaşamazsınız. Her şeyim tam olsun, sporumu da yapayım, onu da yapayım. Evet, çok güzel bir şey ama her zaman hayat böyle gitmiyor. Her zaman hayat normal şartlar altında gitmiyor. Şunu duyuyorum. Ee, şu ara benim yoğun dönemim, diyete ara ver, vereyim, sonra devam ederim. Ama o aralarda şunu gözlemliyoruz. Kilo alımları oluyor. O yüzden mükemmelliyetçiliği kırıp yoğun bir ayınızda da aslında diyetinize devam edebilirsiniz. Bırakın o ay yüksek kilo vermeyin. Bırakın iki kilocuk, iki kilocuk demiyorum aslında bu. <laughs> Küçümsemek gibi değil. Sizler küçümsediğiniz için bazen böyle yapıyorum ama iki kiloyu küçümsemeyin. Bırakın o ay iki kilo verin, bırakın bir kilo verin. Bırakın hiç vermeyin, kilonuzu koruyun. Çünkü normalde belki de o ay kilo alacaksınız ve tekrar başa gelip umutsuzluk yaşayacaksınız. Gelelim üçüncü konuya arkadaşlar. Battı balık yan gider demeyeceğiz. Bu da çok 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 önemli bir konu. Eğer diyette bir kaçamak yaptıktan sonra, ufak bir küçük kaçamaktan sonra gördünüz mü işte bunu yapmamalıydım deyip hemen pes ediyorsanız eyvah, yine büyük bir hata yapıyorsunuz. Ya da bırakın bazen büyük bir kaçamak da yapabilirsiniz. Hemen benimle paylaşın. Hocam böyle böyle oldu, nasıl toparlayabiliriz? Bunu birlikte konuşup aşabiliriz. Kaldığımız yerden devam edebiliriz. Yani lütfen battı balık yan gider demeyelim. Bu da önemli bir kural. Bu üç kuralı unutmazsak hedefimize doğru emin adımlarla gider. Heves için değil, hedef için yola çıkmış oluruz. Sizleri seviyorum.